Yanından geçti, ödüm patladı ya. Şu alanlara bak. Bayağı güzel bir alan. Köprüden geçiyoruz. Burada yer altında bir şey bulmuşlar. Ve böyle değişik değişik semboller varmış bu tarafta. Semboller dedikleri bu olması gerekiyor. Şu işçiliğe bakın.
This is where the mosaic floor was. The
Gördüğünüz gibi yeraltı tüneli böyle geçiyor. Ve basamaklar.
می‌دونی هر چی بودی یکی.
Su kanalı. Buradan su geçiyormuş daha önceden bu. Komple. Gördüğünüz gibi. Burası ev temelleri. Aha. Bir su kanalı daha tarihi taraf. Şu taraflar gezilmiyor ama gezmeyi çok isterdim. Kim bilir. Belki zamanla orayı da gezdireceğiz. Şu gördüğünüz taraf çatı. Buranın yeraltı. Saray gibi bir şey, yeraltı evleri varmış daha önceden. Gördüğünüz gibi.
Burası yeraltı kanalları var. Üstü kapanmış bir şekilde. Daha önceden böyleymiş ama zaten açmışlar. Daha buraları kazıp daha yeni yeni çıkarmaya başlamışlar buraları da. Yeni buluntu ve ziyarete açık. Şu taraf gözümü çarptı. Buraları bak daha yeni keşfediyorlar işte ama. Şu duvarın arkasında ne var ki? Şurası basamak çok yüksek olduğu için ben buradan ineceğim. Bu taraf giriş tarafı. Yine bir köpek tarafından karşı karşıya.
Gerçekten abi öyle yani yoksa dükkan işi değil yani. Hani orada şey yapıyor, para çekiyor.
Umarım havlamaz bize.